Selamlar Galatasaray taraftarları, kanalımıza destek için like atıp abone olmayı unutmayalım. Teşekkürler. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde Galatasaray, Fenerbahçe'yi eleyerek yarı finale yükseldi. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek finalinde ezeli rakipler Fenerbahçe ve Galatasaray Ülker Stadyumunda karşı karşıya geldi. Büyük bir heyecana sahne olan mücadelede Galatasaray rakibini iki bir mağlup ederek adını yarı finale yazdırdı. Sarı kırmızılı ekibin attığı goller takımın önemli isimlerinden geldi ve mücadelede büyük bir üstünlük sağladı. Karşılaşmanın son dakikalarına kadar iki takım da sahada büyük bir efor sarf etti. Ancak gülen taraf Galatasaray oldu. Gergin maç ve Mourinho'nun Okan Buruk'a müdahalesi. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte sahada tansiyon yükseldi. Galatasaray'ın galibiyetinin ardından Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'a yönelik ilginç bir harekette bulundu. Mourinho, orta sahada karşı karşıya geldiği Okan Buruk'un burnunu eliyle sıktı. Bu hareketin ardından Buruk kendini yere bıraktı. Kısa süreli bir şaşkınlık yaşanırken teknik ekipler ve oyuncular araya girdi. Okan Buruk daha sonra ayağa kalkarak doğrudan deplasman tribününe yöneldi ve burada sarı kırmızılı taraftarlarla galibiyeti kutladı. Mauro Icardi'den dikkat çeken paylaşım. Maçın ardından Galatasaray'ın yıldız golcüsü Mauro Icardi, sosyal medya hesabından dikkat çeken bir paylaşımda bulundu. Icardi, Fenerbahçeli futbolcuların sert oyun tarzına göndermede bulunarak sadece handbol oynamıyorlar, boks da yapıyorlar ifadelerini kullandı. Bu paylaşım kısa sürede sosyal medyada büyük yankı uyandırdı ve Galatasaray taraftarları tarafından yoğun ilgi gördü. Maç sonrası Fenerbahçe cephesinde ise büyük bir üzüntü hakimdi. Teknik direktör Jose Mourinho ve oyuncular alınan yenilgiden duydukları hayal kırıklığını dile getirirken hakem kararları ve maçın genel atmosferiyle ilgili çeşitli eleştirilerde bulundular. Galatasaray'ın yarı finaldeki rakibi ise önümüzdeki günlerde oynanacak çeyrek final maçlarının ardından belli olacak. Sarı kırmızılı ekip Türkiye Kupası'nı kazanma yolunda büyük bir avantaj elde ederken ezeli rakibini kendi evinde mağlup etmenin gururunu yaşadı.